Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Ve süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Süper güçler devre dışı. Süper rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. İyi kurtardı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Alttan gol amaçlıyor. Kalesini mükemmel savuruyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesini gole kapadı. Şansını kap... Büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncu kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Maçı yarıladık. Her şey henüz bitmedi. Mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Vurdu ve gol. Topu direğin dibine doğru gö- Bu gole şapka çıkar. Üstten gol peşinde. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kendi kale bu golü adeta rakibine hediye etti. Kafayla şut çıkardı. Havadan vurdu. Maç beş dört. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz.
Ay ben sana
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Rakip kaleye yapamadığını, yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor? Gözler artık hakemde. Topu sektirerek zaman kazandı ve maç bitti. Maç sona erdi ve yenen çıkmadı.